Erdoğan öyle bir şey demez.
Biraz önce sanki arada kaynadı. Yıldıray şeyi sormuştu. Devlet Bahçeli ile sık görüşme. Bir hafta içerisinde, 6 gün hatta içerisinde Sayın Erdoğan'ın Devlet Bahçeli ile, gerçi hani ittifak ortakları, ittifak ortağı bile olsa, yani siz tecrübeli de bir siyasetçisiniz.
Evet.
Bu kadar sık görüşmek siyasetin doğasında olan bir şey midir? Normal midir? Anormal midir?
Bir haftada 3 ziyaret, 3 görüşme elbette normal değil yani. Normal günlük ülke meselelerini, ülkenin gündemindeki olan sorunları konuşmak için bir haftada 3 kere bir araya gelinmez. Geliniyorsa demek ki ülke meselelerinin ötesinde, elbette ülke meselelerini görüşüyorlar tabii ki. Daha doğrusu görüşülen her şey elbette ki ülkeyle ilgilidir. O anlamda ülke meselesi değilse neyi görüşecekler ama
Çay kahve içmiş olamazlar mı?
<laughs> elbette çay, kahve, hal hatır sormak <laughs> güzel bir şey tabii.
Seçim olabilir mi? Siz ekonomik rakamlara baktığınızda mesela böyle bir seçim müsait bir şey görüyor musunuz? Yani şu an çünkü ekonomik yapı da değişti, işte belli <clears throat> politikalar değişti. Bu uygun olabilir mi seçim için?
Ekonomik ortamı ben seçime müsait görmüyorum. Şu anlamda görmüyorum. Yani iktidarlar en güçlü olduk, en iyi oldukları anda seçime giderler. Giderek oy kaybediyorsanız seçime gitmezseniz. Anketler onu gösteriyor. Cumhur İttifakı, özellikle de AK Parti olarak isimlendireyim.
Peki ileride daha iyi ya da daha kötü olacak bir şey görmüşlerdir belki.
Ama şu an seçime giderseniz kazanacağınızın garantisi var mı? Gitmezseniz en azından daha önünüzde 3 yıl civarında bir zamanınız var. Niye bunu riske edesiniz? Ben buna ihtimal vermiyorum. Ancak elbette bu görüşmelerin muhtemel seçim, bu seçim zamanında olabilir, erken olabilir. Biraz erken olacağını tahmin ediyorum. Zamanında seçim düşünmüyorum ben.
Bu yıl beklemiyorsunuz o zaman.
Biraz daha erken. Ben bu yıl beklemiyorum. Bu yıl beklemiyorum. Yani önümüzdeki yıl olabilir, başka olabilir. Siyasette 24 saat bile çok uzun zamandır derler. Her an her şey değişebilir ama şu görünen tabloda ben bu yıl için bir erken seçim beklemiyorum.
Devlet Bahçeli'nin bir sürpriz mesela yapacağı hep böyle bir Ankara komplosu ama İstanbul'un da inandı.
2002'de yaptığı gibi.
Yani <laughs>
Evet, hiç ortada seçim diye bir şey yoktu.
ay şöyle mesela şeyler işte ekonomik kriz var, işsizlik çok da iyi yönetilmiyor. Bunun sorumluluğunu almayabilir. Devlet Bahçeli bir sürpriz yapıp tekrar seçime götürebilir ya da ittifak.
Bunu 2018'de de yaptı öyle bir sürpriz aslında.
Evet, evet.
Normalde 2020'de yapılması gerekiyor.
Evet, şimdi şöyle, Bir kere elbette Bahçeli, Sayın Bahçeli en nihayetinde Milliyetçi Hareket elbette kendine göre tabii ki ülkeyle ilgili tasavvurları, politikaları vardır tabii ki ama sonuçta her genel başkan kendi siyasi partisinin başarısını da gözetir.
Siz böyle bir şey bekliyor musunuz Sayın Bahçeli'den?
Bunu bir kenara atmaz. Şüphesiz bunu gözetiyordur. Belki bazı konulardaki açıklamaları Sayın Erdoğan'ın elini daraltıyor olabilir. Sayın Erdoğan'ın açılım yapmak istediği konularda Erdoğan elini daraltıyor olabilir. Bu görüşmelerin bu anlamda bir etkisi olabilir.